Ey kalpleri bilen Rabbimiz, içimizde söyleyemediğimiz ne varsa hepsi sana malum. Derdimiz de seninle güzel, sevincimiz de. Biz senin kulunuz, sen bizim Rabbimizsin. Kırıldığımız zamanlarda bile dönüyoruz sana. Çünkü seni bilmek her yara için merhemdir. Her gözyaşımız bir dua gibi düşüyor secdeye. Her nefesimizle seni çağırıyor içimizdeki sızı. Ya Rabbi, bu dünya bize ağır geldi. Omuzlarımız dayanmaz. Kalbimiz yorulur. Ruhumuz sana koşuyor Rabbim. Bizi kendimize bırakma. Ne olur tut elimizden. Gözlerimiz karanlıkta yol ararken sen nurunla aydınlat içimizi. Biz ne zaman unutursak da seni, sen yine de bizi unutmuyorsun. İşte bu yüzden umudumuz da sensin, dualarımız da yine sanadır Allah'ım. Sen sessizliğimizi bile duyansın. Kalbimizin çırpınışını, gözlerimizin derinliğini bilirsin. Herkese anlatamadığımız şeyleri sana bir kelime bile etmeden anlatabiliyoruz. Çünkü sen kalpleri bilensin, niyetleri görensin, gözyaşını kaydedensin. Bu gece ellerimizi kaldırıyoruz. Sesimiz çıkmasa da kalbimiz haykırır. Sen bizi bırakma Allah'ım. Dünya bize sırt çevirse de senin rahmetin yeter bize. İnsanlar unutsa da görmese de senin bakışın yeter bize. Gücümüz tükenmiş olsa da senin kudretin sonsuzdur. Ne olur Rabbimiz, sadece senin olduğun bir huzur ver bize. Bugün de seni tam layıkıyla anamadık. Belki namazda kalbimiz dağınıktı, belki gözümüz dünyadaydı. Ama şimdi sen varsın karşımızda. Bu kırık kalbimizi yeniden yap, yeniden doğrult bizi, yanlışlarımızı doğruya çevir, nefsimizden arındır, ruhumuzu temizle. Bize unutulmaz bir huzur ver. İçinde sadece senin adın olsun. Kalbimizde dünya geçici ama sen sonsuzsun Allah'ım. Gün olur her şey üst üste gelir ya hani dua bile edemezsin. İşte o anlarda bile susma. Çünkü kalpten geçen bir duadır senin katında. Kalbimizde fırtınalar kopuyor. Sen rahmetinle dindir. Gözyaşlarımız aktı toprağa, rahmetinle karıştır.
Ne olur Allah'ım, umudumuzu kırma, karanlıkta yolumuzu kaybettirme, kalbimize sabır, dilimize dua ver. Kulunuz, yorgunuz ama yine de sana koşuyoruz. Sevgini, rahmetini ve affını istiyoruz Allah'ım. Amin.